Kim o? İncirlik mi? Şş, İncirlik bizim orada biliyor musun?
Bilmek istemiyorum.
Bilmek istemiyorum. Noyan acıktı mı? Bu akşam Dilay bizi davet etti, yemek yapmış.
Vallahi de.
Evet.
Ne var?
Ne yaptın?
Sen niye benimle muhatap olmaya çalışıyorsun arkadaş?
Niye sen de muhatap olayım diye bizi yemeğe çağırmadın mı şimdi?
Seninle konuş Seninle konuşmuyorum bile ben.
Sen şimdi bizi yemeğe davet etmedin mi?
Seninle konuşmuyorum bile. Sen yoksun Tuncay.
Bak ya, bizi yemeğe davet etti.
Yok. Yoksun. Hayır yani ben de bunu anlamıyorum.
Gündeme gelmeye çalışmayın arkadaşlar.
Altar sen kendini bitirdiğin için seninle konuşmayacağım.
Beni rahat bırak arkadaş. Ben haberlere bakıyorum burada. Rahat bırak beni.
Senden yirmi tane gelsin Tuncay.
<laughs> Nereye?
yirmi tane gelsin. Ele, eleme de gelsin, yarışmada gelsin.
Ne yazık ki bebeğim benden sadece bir tane var. Tuncay Kes'ten sadece bir tane var.
Eleme de gelsin, yarışmada gelsin. Kızı rahatsız etmeseniz arkadaşlar ama
Allah'tan bir tane var. Yoksa yanmıştık.
Tabii canım. Allah'tan bir
Yanmıştık.
kızı rahat bırakın.
tane var. Benden yirmi tane olduğunu düşünsene Altar.
Yanmıştık. Eyvah.
Senin gibi bıcırıklara bu dünya dünyada göz açtırır mıyım hiç?
Bir de konuşabilsen keşke.
He?
Bir konuşabilsem.
Abi sen şekil olmasını istiyorsan yani ben her türlü yani.
Ya bir uza ya.
Ne yapayım?
Uza.
Boyumun mu? Boyun mu uzasın?
Uza.
Nereye?
Nereye uzarsan uza. Benden uza- uzak ol da. Nereye gidersen git.
Bu hangi dil?
Bilmem, senin öyle bir lügatın var ya, yok ayağına, e, ağzına terlikle vururum. Yok bilmem ne yaparım.
Tabii canım. Annemiz hiç, annenin hiç ağzına ayağına vurmadı mı terlikle seni?
Yok öyle e, hareketleri yok benim annemin.
Yani güdümlü anne terliği yemedin mi sen hiç? Hani güdümlü anne terliği, annen terliği atar böyle sen nereye kaçarsan kaç yapışır yine sana.
Yok benim öyle hareketlerim. Hiçbir anne çocuğun ağzına terlikle vurmaz.
Yok ama güdümlü anne terliği yemişsindir. Ha, yemedin mi hiç?
Tuncay bir işine bak ya arkadaş.
İşime bakıyorum işte.
İşim yok seninle, işim yok, anladın mı?
İşim benim burada insanlarla sohbet etmek. İnsanların sorunlarını
Ben seninle ama bak sohbet diyorsun, sohbet karşılıklı olan bir şey.
bak insanların sorunlarını sorunlarını çözmek.
Seninle sohbet ediyor muyum şu anda?
Benim işim bu. İnsan ilişkilerinde çok iyi olduğum için ben senin gibi insanların sorunlarını çözmeye çalışıyorum.
Benim sorunum yok, olsa da sana ihtiyacım yok.
Yani ya su yok ya.
Benim bir sorunum yok arkadaşım. Sen git kendi sorunlarına bak.
Bir, bir ton probleminiz var ya.
Git kendi sorunlarını hallet ya.
Bir ton probleminiz var ya.
Sana ne bizim problemlerimizden? Git kendi problemlerini hallet.
Ay bana ne sizin problemlerinizden ama burada aynı ortamda yaşadığımız için tamam.
Sen git kendi problemlerini hallet ya.
Burada aynı ortamda yaşadığımız için demek ki kendi problemlerimi halletmişim.
Sen git.
Şimdi gelip senin problemlerini çözeceğim. Anlat yavrum dinliyorum.
Sana mı düştü?
Anlat yavrum dinliyorum. Bıcırık!
Müge Anlı'ya mı soyundun, ne yaptın?
Müge Anlı mı? Ne demek o ya? Sen şimdi Müge Anlı'ya laf mı attın? Sizin gibi konuşuyorum.
Ya Tuncay, bizim gibi değil, Pınar gibi konuşuyorsun şu anda.
<laughs> Ne yapayım? Ne yapayım? <laughs> Aa, abin ama giderken Pınar'ı övdü övdü bitiremedi.
Pınar gibi konuşuyorsun.
He? Bir de abin şöyle bir şey demişti, hatırlıyor musun? Sen şöyle bir şey demiştin.
Bir, e, Pın, Pınar'ın giderken söylediklerini sen hatırlıyor musun?
Aa, ne hatırladım? Sen?
Hepimizin içinde ifşa ettin.
Çok iyi hatırlıyorum.
Senin suratın böyle yerdeydi, hiç kalkamadı surat.
Yo, tam tamına gözlerin içine bakıyordum.
Gözlerin dolu dolu oldu.
Yo, gözlerin içine bakıyordum.
Tuncay, senin fotoğraflarını bayağı çektim arkadaşım. Gördüm yani.
Gerçekten mi? Yemin et. Çok yakışıklı çıkmış mıyım kız?
Gördüm nasıl suratının nasıl kızardığını, nasıl nasıl kızardığını.
Kanka. Nasıl mı kızardım?
Kendine gelemedin.
Yo, kendime gelemedim.
Kendine gelemedin, konuşamadın, iki laf edemedin.
Abi sen gerçekten...
Gittin kızın duygularıyla oynadın.
Hangi kızın?
Bilemiyorum. İşte hangi kız? Bir sürü kız var.
Ha?
Onu demeye çalışıyorum.
Say.
Birden fazla kız var.
Say bakayım.
E Pınar saydı, hatırlamıyor musun?
Say.
Pınar saydı.
Başka?
Pınar'ın saydıkları dışında var mı daha bilmiyorum.
Başka var mı? Şuradan yaz bakayım başka çıkıyor muymuş?
Bilmiyorum daha var mı? Daha var mı bilmiyorum. Başka vukuatlarını bilemiyorum.
Sen şimdi onu bunu boş ver. Anlat. Ben dinliyorum. Sen anlatacaksın, ben çözüm bulacağım. Buranın bilgi hocası.
Sen nasıl bir tipsin ya? Sen nasıl bir tipsin ya?
<laughs>
Git arkadaşım ya. Uzaklaş.
Ay Murat gel ya, çok ölüyorum gülmekten. Abi sen şekil olmasını istiyorsan
Abi aranıyor, aranıyor.
şimdi hemen anlat yavrum. Nasıl? Niye sinirlendin? Kaşların çatılmaya başladı bak, gözlerinde böyle ciddi ifadeler belirdi.
Ya Tuncay sen kimsin ki sana sinirleneyim?
Ha?
Git ya.
Nasıl kimsin? Ben Tuncay Kes isimli yarışmacıyım.
Git bak hadi bak. Kafeye gir hadi.
Ne? İstediğim zaman girerim, istediğim zaman girmem.
Ben de seni
Hiç